Allah'ın neden imtihan yaptığını sormuş. O zaman nasıl olursun? Allah diyorsun, odun gibi olursun. Odunu cennete korsan ne olur? Odun olur. Acı çekmeden insan derinlik alamaz. Akıl gelişmez, tutku gelişmez. Hiçbir şeyin anlamı olmaz. Mesela acıkmayınca yemeğin anlamı olmuyor. Yorulmayınca koltuğun anlamı olmaz. Susamayınca suyun anlamı olmaz. Çirkinlik olmayınca güzelliğin anlamı olmaz. Bunların hepsi olması gerekiyor. Eğer biraz düşünürse, biraz ferasette basirette bakarsa oradaki hikmeti, derinliği anlar.
İnşallah.
Hayat dümdüz olurdu. Her şey dümdüz olurdu. Mesela bak ben bu canımı çok seviyorsam niye seviyorum? Kıyasla seviyorum. Mesela temiz. Kirliye göre kıyasla temiz, oradan seviyorum. Mesela bakımlı seviyorum. Saygılı seviyorum. Sevgi dolu seviyorum. Neye göre kıyaslıyorum? Gaddara göre kıyaslıyorum. Sevgisize göre kıyaslıyorum. Nur gibi tertemiz. O sevginin kaynağı kıyastır. Yoksa onu bilemezdim ben.
İnşallah.
Yani gelirdi bak mesela benim için şu an bir nimet o. Bakardım sadece. Hiçbir şey ifade etmezdi. Bunu akledemiyor adamlar. Diyor ki ya direkt bu böyle şekilde olsaydı. Lan hiçbir şey olmazdı o zaman. Dümdüz olurdu. Deniz senin için bir şey ifade etmezdi. Gök senin için bir şey ifade etmezdi. Allah aşkını bilemezdin. Allah'ı sevmek çok ayrı bir lezzettir. Birçok şeyi bilemezdin. Yani derinlik alamazdın. Bak Hazreti Adem Aleyhisselam ulul azm peygamber olduğu halde şeytanın tek bir sözüne bile kani oldu, ikna oldu. Allah onda bir sebat bulamadık diyor. Bulamadım diyor. Kararlılık bulamadım diyor. Cehennem olmayınca, imtihan olmayınca öyle olur işte. Havva annemiz böyle hemen bak şeytanın bir sözüne etkileniyorlar. Öyle olur nitekim. Ki Allah rahmetini hemen durdurup hemen dünyaya alıp hemen imtihana sokup hemen eğitmiştir. Hazreti Adem hiç bekletmemiştir. Allah'ın rahmeti. Maazallah ne özür. Biraz daha kalsa belki yine hata yapacak. Zelle. Dünyaya indirdi, eğitti. Şu an cennette. Cennet şu an onun için çok anlamlı ve güzel. Berili seviyoruz. Neye ne göre seviyoruz? Kıyasla seviyoruz.
Bu ufaklığı seviyoruz. Neye göre seviyoruz? Kıyasla seviyoruz.
İnşallah.
Kimle kıyaslıyoruz? Münafıklarla, ahlaksızlarla, pis adamlarla kıyaslıyoruz.
İnşallah.
Bakıyoruz nur gibi tertemiz.
Maşallah.
Öyle güzel olur. Yoksa cennetin sarayına gidersin sen, adam bakar. Hiç etkilenmez. Zaten diyor ki cennete konulursa radyo, sıkılır. Etkilenmez. Hiçbir şey ifade etmez. Bu eğitimden geçmez. Cennet ırmağı hiç ilgilendirmez onu. Cennet yiyeceği de ilgilendirmez. Acıkmıyor ki zaten. Acıkmadığı için ilgilendirmez.